Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım İbrahim Melih Gülmez. Lise sırasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber keman notalarında pratik anlama işlemlerini çözeceğim. Ben senin kemancıyım. YouTube'da da koymuşum, görebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle lazım olan şey kalem ile kağıt ve anlamak bunları. Şimdi notaları bilmeyen zaten arkadaşlar değişik zannederler. Nasıl olacak, nasıl olacak ama yavaş yavaş öğretmenlerinden ve benden öğrenirseler kolay olacaktır arkadaşlar. Öncelikle şöyle notayı size yaklaştırayım ki görün. Parçamızın ismi Artık Sevmeyeceğim. Görüyorsunuz, ben notaları önceden üzerine yazdım arkadaşlar. Evet. Şimdi gerekli olan tek şey beni iyice dinlemek. Şimdi notalarda görmüş olduğunuz gibi şöyle çizgiler var, görüyor musunuz şurada? O çizginin hepsi arkadaşlar 5 tane var. Bu 5 tane çizgiyle her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 5 tane çizgi var. Başta ne diyor arkadaşlar? Şöyle bir şey vermiş. Neyse. Böyle bir şey vermiş arkadaşlar. Mesela bu başta görmediyseniz ben anlatayım. 5 tane çizginin bir gıdım altında yapmışlar arkadaşlar. Şimdi bu bir gıdım altında nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle keman tellerini iyi bilmeniz lazım. Hemen kemanımı getiriyorum. Şu şekil. Görmüş olduğunuz gibi kemanım burada. Şimdi bana gerekli olan malzeme, gerekli olan tek şey böyle, ama kemana 4 tane tel var, bunu unutmayın. Şimdi telleri iyice ezberledik. Telleri size öğreteyim isterseniz. En ince ve en cıvık, iğrenç bir ses olan mi. Mi'nin bir üstündeki inceli, mi'den inceli biraz daha kalın olan la. Ondan bir üstü re, ortadaki re. En kalını ise en böyle her yeri böyle dız yapan bir sesse o da sol. Mi, la, re, sol. Mi, la, re, sol diye gidiyor. Diğer sol, hani diğer tersten okunuşu da la, re, la, re. Ayı karıştırdım. Sol, re, la, mi diye gidiyor arkadaşlar. Kemanı bir yana koyalım. Evet demiştik. Ezberlemiştik. Mi, la, re, sol diye gidiyordu arkadaşlar tellerimiz. Şimdi nerede yapacağım? Evet. Demiştik 5 tane çizgi vardı. Bu size az evvel baştakini gösterdiğim arkadaşlar. 5 çizginin bir gıdım altında yer vardı.
Buna ne deniyor arkadaşlar? Mi telini diyor. Mi telini diyebiliriz arkadaşlar. Re. Yani re telinde mi teli hangisi ise. Öyle gidiyor arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş pratikçe öğrenebilirsiniz. Keman çalanlara bir dokunan olsun sizler için. Arkadaşlar, keman çalan arkadaşlarıma bunu internetten bulmanı tavsiye ederim. Muhteşem müziği parça bu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çok iyidir. Kendinize iyi bakın. Ne diyelim? Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.